Hem o saftır, kanar her şeyi. Bir düşünsene ne hale gelir o. Kaç yaşına girer, kaç yaşına çıkar.
İnsanın gönlü el vermiyor. Adam yaşlı, hasta. Böyle hapishane köşelerinde filan. İki ucu beter değnek. İçim parçalanıyor evet. Ama gönlüm önce can diyor. Çok küçük.
Ben buraları bilirim. Çiçek gibi girersin, çalı gibi çıkarsın. Kimse girdiği insan değildir burada.
Parla bir adım öteme giderse yaşayamam ben. Hiç düşünmem. Kıyarım canımı, kızımı karanlığa, beni de toprağa gömersin. Bil diye söylüyorum.
Çınar, Parla'yı yurt dışına kaçırmamız gerek. Pasaport lazım.
Doydun mu anneciğim? Bir şeyler ister misin? Getireyim mi? Ha?
Doydum, doydum. Bir kantine gidip büyük su alsana bana.
Tamam, getireyim hemen. Hemen getireyim canım. İyi. Hemen getireyim.
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Çetin, ya arıyorum açmıyorsun. Mesajlarıma cevap vermiyorsun. Ne oldu pasaport işi? Haber bekliyorum.
Emirleriniz savcım?
Eren ne yaptınız? Ne aşamadasınız bilmiyorum ama hiçbirine gerek kalmadı. 2 saat sonra benim evin orada buluşalım. Pars'a da söyle, ikinizin gelmesi önemli. Ama önce 2 saat verin bana, olur mu?
Emir anlaşıldı savcım. Nasıl emrederseniz.